Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Ee, Keşif Arazi Ajansı'na hoş geldiniz. Neredeyiz? Balıkesir'de, Kepsut'ta, Bükdere köyündeyiz. altı yüz sekiz metrekarelik, altı yüz sekiz metrekarelik dümdüz, her tarafı ormanla çevrili, yolu olan mükemmel bir yerdeyiz. yüz elli metre yukarısında büyük bir çeşme var. Tertemiz suyu var, akıyor. Burada yulaf ekilmiş. Ee, yan taraftaki tarla böyle büyük, e, biçilmiş. Bak o da burası, orası pek fazla biçilmemiş vaziyette. Güzel bir yer. Şimdi sizlere burayı tanıtacağım. Şöyle kameraman dönüyor ikide bir. Sizlere burayı tanıtacağım. Burayı tanıtmadan önce bundan sonraki bütün programlarımda biliyorsunuz ben e, emlakçı olmadığım için, gazeteci olduğum için, haber programcısı olduğum için e, bir haber programı tarzında, televizyon programı tarzında arazileri sizlere sunuyorum. E, burada da gördüğünüz gibi böyle sessiz, sakin meşe ağaçları var, kuşlar var, böcekler ses yapıyor. Bugün günlerden e, on, onu mu ayın? Kaçı? Hanım kaçı ayın?
Ay yedisi.
O da bilemiyor, ben de bilemiyorum.
Yedisi, yedisi, yedisi.
on Haziran.
Yedisi.
yedisi mi? yedi Haziran'mış. Bugün günlerden yedi Haziran Cuma günü buraya geldik. Yerimiz çok güzel. Bursa ile sınır. Hemen karşı tarafa Bursa Kemalpaşa. Sol tarafta Kepsut. Kepsut Balıkesir'e yirmi beş kilometre mesafede bir yer. Balıkesir ile Bursa'nın arasında bir yer burası. Çok mu- muhteşem gerçekten, dümdüz bir yer. Yani bu yeri, bu yeri almak isteyen kişi gerçekten buraya yaz kış, bak yaz kış, gece gündüz e, her türlü arabasıyla gelebilir. İlla dört çarpı dört olmasına gerek yok. Binek arabasıyla her şeyle gelebilir. Çünkü yola cephe. Uydudan da yukarıdan göstereceğim. Şimdi e, buraya kadar anladık. E, bir önemli konuya daha temas etmek istiyorum. Ondan sonra tanıtıma geçeceğim. Bu da ne demek? Bakın buraya artık e, bundan sonra şunu yapıyorum ağırlıklı olarak. on bir senedir emlak arazi işi yapıyoruz. Gerçekten çok başarılı olduk. Türkiye ve dünya çapında bir seven kitlemiz, müşteri kitlemiz oluştu. Artık güvenli alışveriş yapıyoruz. Gerçekten öyle. Dünya, Türkiye'nin her, dünyanın her yerinde müşterilerimiz bir araziyi beğeniyorlar. Benim sunumumla beğeniyorlar. Diyor ki ben orayı alıyorum. Sana da parayı gönderiyorum.
Ee, tamam yeri bana ayır diyor. Yurt dışından gelemeyenler. Ee, artık bu şekilde satıyoruz. Oturduğumuz yerden güvenle, güvenli alışverişin adresi olduk yani. Keşif, Keşif Arazi Emlak güvenli alışverişin adresi olduk. Ya insanların öyle bir dönemdeyiz ki, tamam, artık iyi insanları göstermek çok zor olmuş. Tamam, herkes üçkağıtçı, yalancı, sahtekar. İnsanlar hacısı, hocası, bilmem nesi paraya tapar olmuşlar gerçekten. Ben çok bunları yaşadım. Ee, onun için e, böyle bir dönemde güvenli olabilmek, güvenilir bulabilmek gerçekten e, çok iyi bir şey. Sağ olun diyorum. Beni izleyenlere sağ olun diyorum. E, arazileri böyle satacağız artık. Yani buraya kimseyi getiremem ben. Bak bugün geldik. Yani birisi ben bu araziyi göreceğim. Ben, bana göster. Gösteremem arkadaşlar. Gerçekten. Daha ben Gönen'de oturuyorum. Gönen'den çıkacağım Balıkesir'e. Biz buraya iki, iki saatten önce geldik. Yani ada parseli verin, kendiniz bakın. Ama kendiniz bakmanıza gerek yok. Ben buraya niçin geliyorum? Bak her şeyi anlatıyorum. Yolunu anlatıyorum, suyunu anlatıyorum, bozukluğunu anlatıyorum, taşlarını anlatıyorum, her şeyini anlatıyorum. Drone'la havadan çekiyorum, karadan çekiyorum, surum yapıyorum. Ve hala da bütün bunlardan bir şey anlamayıp ben yeri göreceğim diyorsanız siz bilirsiniz. Yere buraya kimseyi getiremem. Tamam, benim adamlar var, arkadaşlarımız. Onlar da getiremezler. Ya ta Gönen'den buraya onları yollamam. Gelecekler, görecekler, bir gün alacak. Ondan sonra müşteri diyecek ki ben düşüneyim, taşınayım, kaşınayım, gideyim, gidiş o gidiş, bir daha yok. Ya artık birçok emlakçı e, yerleri artık dünya global oldu. Ne, neyle satıyor? Ada Parsel'den. O onu atıyor, o onu atıyor, o onu atıyor. Ada Parsel'den bana aracılar da tapu atıyorlar. E, dört parça yer atıyor. Birisi altı yüz yazıyor. Başka bir aracıdan geliyor altı yüz elli. Başka birinden yedi yüz. Aracıdan aracıya elli, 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 elli değişiyor. En sona da sekiz yüz bine kadar çıkıyor. Onun için e, kimseye yer mer göstermiyorum. Benim tanıtımdan aldınız aldınız, almadınız siz bilirsiniz. Ada parseli verim. Bakın, araştırın, soruşturun. Ada parseli veriyorum artık kesinlikle. Çünkü artık garantili çalışıyorum. Müşterilerle sağlam anlaşma yapıyorum. dört aylık anlaşma yapıyorum. E, Ada Parsel'de herkese veriyorum. İnternete rastgele paylaşmıyorum tabii. Görmek isteyenler Ada Parseli veriyorum. Kendiniz gidiniz, görünüz. Kendiniz gitme görme imkanınız varsa biz size, biz sizi buraya getiremeyiz. Getiremem ben. Adamlar da getiremezler. Bakmadan alacaksanız alın. Çünkü bakmanıza gerek yok. Her şeyi anlatıyorum diyorum ben. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi arazinin detaylarını izliyoruz. Evet arkadaşlar, işte arazimizi gösteriyorum. Bak aracımız da içine kadar geliyor. Şöyle döndürüyoruz, bakınız. İşte arazimiz işte burası, ormanın içerisinde dümdüz. Meranın içine şöyle döndürüyorum.
Burayı kışın çekmiştim. Kardan bir yer anlaşılmıyordu ama şimdi bak çok net bir şekilde bakınız. Ee, otluk yani ot. Bak burada da e, çok güzel bir çiçek var. Kuşburnu. Kuşburnu bitkisi var. Evet. Evet. İşte arazimiz burası dümdüz. Ormanla göstereceğim. Ormana dayalı. Ormanın içinde bir yer. Arazinin farklı bir yerindeyim arkadaşlar. Bakınız. Şöyle döndürüyorum. Karşıda bak Bursa. Bursa Mustafa Kemal Paşa'yı görüyoruz. Ve üst tarafı tamamen hazine arazisi, orman arkadaşlar. Arazimiz ormanla bitişik. altı yüz sekiz yüz metrekare ama sizin kullanım alanınız bir buçuk dönüme yaklaşıyor. Ormandan da yol var bakınız. İşte arazimizin içinde de şöyle büyük bir meşe ağacı var. Bak sade zaten şu meşe ağacı bu parayı yapar. Görüyorsun bak, evet. Bu meşe ağacının dibine bir tane konteyner koyacaksınız. Ahşaptan bir ev. Yaşayacaksın. İşte bak arazimizin içindeyiz. Buralar bak arazimizin içi arkadaşlar. Dümdüz yer. Meşelerin altında. Şu meşelerin altında yatıp uyuyacaksınız arkadaşlar. Bu havada. Hava sıcak. <clears throat> Bugün e, Haziran ayındayız. Bak ormandan da ayrıca yol var bak burada. Ormandan da gelen bir yol var doğrudan bak buraya. Ama arazimiz yola tam cephe bak. Şimdi buradan tam gözüküyoruz bak. Arazimiz burası bak. Burası da aslında hazine arazisi. Orman, ormanla bitiş, bitişik. Bak bir tane de kedi var. Aa, ne piş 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 piş. Ah, evet arkadaşlar şimdi bakınız. Arazimizin güzelliğini görüyorsunuz. Dümdüz arkadaşlar, dümdüz bak. Hep buralar arazimizin içinde. Serin bak burası meşe ağaçlarıyla kaplı. Serin bir yer. Bak yolda görüyorsunuz. Yola tam cephe arazimiz. Yani böyle bir araziyi hayatta bulamazsınız. Hayatta bulamazsınız. Bak işte resmi yol burası. Gördüğünüz bak yol. Tırla dahi gelebilirsiniz buraya bak. Tır bak yol nereden geliyor görüyorsunuz. Yolumuz burası. Tırla dahi buraya gelebilirsiniz. Bak. İşte yerimiz burası. Evet yolumuzdan çıktık. Bak. Yola tam cephe. Yaklaşık yola da otuz metre cephesi var yani. Böyle bir arazi olamaz bak. Aracımızla içine kadar geldik. Bak şimdi burada piknik yapacağız şimdi hanımla. Öğle namazını kılacağız. İşte şöyle döndürüyorum. Güneş de doğmaya başladı. Evet. Dehşet güzel bir arazi. Bak erik de var burada. Yabani, yabani erik de var.
Arazimiz burası arkadaşlar. Bakınız dikdörtgen şeklinde. İnce uzun. Burası da mera yani. Meraya bitişik olduğu için yaklaşık burada iki dönüme yakın yer var. İki dönüme yakın kullanım alanı var. Şuraya çok güzel bir konteyner koyacaksınız. Aşağıda yüz elli metre aşağıda su var. Çeşmeyi de göstereceğim size. Oradan istediğiniz kadar buraya su getirebilirsiniz. Ve internet, telefon full çekiyor. Havadar düz bir yer arkadaşlar. Düz yer bak. Meşe ağacını bak görüyorsunuz tarlanın orta yerinde. Evet arkadaşlar, işte aracımız burada. Tarlamız burası bak, gördüğünüz yer. Yol da burası bak. Görüyorsunuz yol dümdüz asfalt gibi yol. Yine burada hayvancılık da çok güzel olur. Köye ne kadar derseniz köye e, bir buçuk kilometre mesafede, köye bir buçuk kilometre, Kepsut'ta da yirmi beş kilometre mesafede, Kepsut'ta yirmi beş kilometre mesafede yerimiz. İşte bak yerimiz karşıda bak, hemen yol burası. İşte yerimiz de burası arkadaşlar. Yol buradan devam ediyor. Sevgili izleyiciler, e, öğlen yemeğimizi yiyoruz. Piknik yapacağız burada hanımla. Gördük, karpuzu kestik bakınız. Karpuzu görüyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra hanım börek yapmış bak. Hanımın projeleri bunlar, proje. Öğlen yemeğini yiyeceğiz. Buradan başka yer çekmeye gideceğiz. Yerimiz burası bak. Gölgedesiniz. Hemen yol şurada. Tarladan, tarlanın içine arabayla girebildik. Yani siz de burayı alın. Burayı alın. Burayı alın. Burayı kaçırmayın. Böyle bir yer bulamazsınız. Biraz sonra giderken de suyu göstereceğim. Çeşmeyi göstereceğim. Çok tatlı bir suyu var. Bol akıyor. Sadece buraya yüz elli metre mesafede. Oradan buraya istediğiniz suyu getirebilirsiniz. Tarlamız dümdüz. Aslında tarlanın içinde laleler de var. Onları da göstereceğim. Kırmızı kırmızı laleler var. Başla.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, tarlada işimizi bitirdik. Öğlen yemeğini yedik. Namazlarımızı kıldık. Şimdi Kepsut'a doğru yol aldık gidiyoruz. Yol bu işte bakınız. Asfalt gibi yol arkadaşlar. İşte tarlamız solda kalıyor bak. Tek kameraman solda. Kameramız solda kalıyor. Şimdi sizlere çeşmeyi göstereceğim. Evet, çeşme nerede kaldı? Allah. Evet arkadaşlar, işte yolumuz burası. Çeşmemiz burası bakınız. yüz elli metre. yüz elli metre yakında böyle güzel bir çeşmemiz var. Çeşmemizin suyu akıyor. Tatlı su. Bakınız işte arazimizde hemen şu yolun ilerisinde. Buradan oraya bu boruyla da götürebilirsiniz. Her şeyle götürebilirsiniz ki zaten Burada birisi depo yapmış bak bu çeşmeden. E, herkes alabiliyor yani. Yolun üzerindeki bir çeşme. Bükdere köyü burası arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yörük köyü. Büyük camisi de var. Ee, yol içinden geçiyor bakınız. Arazimiz Bükdere Mahallesi'ne hoş geldiniz. Rakım altı yüz otuz üçmüş. altı yüz Yörük diyarıymış aynı zamanda burası Bükdere köyü. Evet. Allah Allah. Bükdere burası. Evet, köy köyü çıktık. Büyük bir köy. İki katlı evler var. Sağında solda bak lüks evler de var. Ee, kahve me- köy meydanı bayağı büyük. Köyde bayağı nüfus var, öyle gözüküyor. Dağlar altı yüz rakımlı bir köy. Büyük, Kep, Balıkesir Kepsut Bükdere köyü. Oy bak bir tane nine de el arabasını almış geliyor. Ay ay.
Arazi arayanlar, tarla, bağ, bahçe, arsa, çiftlik, köy evi. En güzel, en ucuz, en kaliteli ve yatırımlık araziler Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Keşif Arazi Emlak Ajansı w w w nokta arazi t v nokta net.